Merhabalar, 11 Haziran 2022 yoruma geçmeden önce günlük yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da bilgilenmesini isterseniz videolarımı paylaşabilirsiniz diyorum ve yoruma geçiyorum. Bugün Merkür Plüton ile üçgen açı yapıyor olacak. Bilinmeyen ya da az bilinen konularda araştırmalar yapmak için uygun bir zaman. Araştırmalarınızı duyurabileceğiniz bir ortam olabilir. İyi bir iletişimle bu konuda başarı sağlayabileceğiniz bir gün. Bu konuda size destek olacak kişilerle tanışmanız mümkün. Yine önünüze çıkacak fırsatları kaçırmayın diyorum. Bu transitin etkisiyle planladığınız bir kitap ya da işte işinizle ilgili bir tez varsa buna başlayabilirsiniz. Bugünü böyle değerlendirin. Güzel bir gün. Size güzellikler getirmesini temenni ediyorum ve kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.